Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir günün sorusunda beraberiz. Bugünkü sorumuz Testokul yayınlarından bir parabol sorusu. Parabolü bir hatırlayalım istedim. Tekrar ele alalım istedim. Soruyu hazırlayan hocalarımıza teşekkür edelim ve hemen soruyu incelemeye başlayalım. Ne diyor soru? sıfır küçük u küçük v olmak üzere diyor. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Fx x kare eksi u artı v çarpı x artı u çarpı v. E, parabol bakın x eksenini A ve B noktalarında kesmiş. Tepe noktasının apsisi dört, ordinatı P. Bir de bize burada O C'nin iki tane O B yaptığı bilgisini veriyor. Ve benden u kare artı v kare artı p kare toplamını bulmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla bilinmeyen var gibi gözüküyor değil mi? O bizi biraz belki ürkütüyor. Fakat fx fonksiyonunu şöyle bir ele alacak olursak bakın fx eşittir x kare eksi u artı v çarpı x artı u çarpı v. Peki güzel. Şimdi bakın burada bu verilen ifade öylesine verilmiş bir ifade değil. Bunu çarpanlarına ayırmayı denediğinizde x'e x oluyor burası. Şurası da eksi u'ya eksi v olarak çarpanlarına ayrılabiliyor. Bakın çarpımları u v, toplamları eksi u eksi v şeklinde. Demem o ki fx fonksiyonunu ben şu şekilde x eksi u'ya x eksi v şeklinde ne yapabiliyorum? Düzenleyebiliyorum. Ben bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimde buradan x'i u ve v olarak buluyorum. X eşittir u ve x eşittir v. Peki bunların anlamı ne? Bunların anlamı şu. Sıralamayı vermesinin sebebi de şu. Şurası u'ya, şurası da v'ye denk geliyor. Güzel, bu faydalı bir bilgi olacak şimdi bizim için. Bununla birlikte değerli arkadaşlar şurada C noktasının ordinatını bulmak istersem ben apsisi sıfır ne yapmalıyım? F sıfırın peşine düşmeliyim. F sıfırı bakın burada x gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda ne bulacaksınız? U çarpı V. Peki burası da U çarpı V'ymiş. Şimdi şu O C'nin iki tane O B yaptığı bilgisini de kullanacak olursak şöyle yazalım onu. O C iki tane O B ise bu bana şimdi bakın neyi bulduracak? O C'yi ben az önce U çarpı V olarak buldum. iki tane O B uzunluğunu inceleyeyim buradan. Neye eşit? iki V'ye eşit. V'ler buradan sadeleşecek. U'yu iki olarak bulmuş olacağız. Peki U değerimiz iki iken V'ye nasıl ulaşacağız? Bakın tepe noktasının apsisi dörtmüş. Buradan tepe noktası U artı V bölü ikiden apsis dörde eşitse, değil mi? Simetri ekseniydi çünkü. Buradan V değerini ne yapıyorum? Bak iki artı V bölü iki eşittir dört dediğim anda V değerimi de şöyle buradan sekiz, iki çıktı, altı olarak buluyorum.
Hepsi halloldu. Sırada ne var? Sırada sadece şurada <clears throat> P değerini bulmak var. P değeri de F dört değerini tespit etmekten geçiyor. Ben F dört değerine ulaşmak için ne yapabilirim? Bulmuş olduğum buradaki bu U ve D, e, V değerlerini fx'te yerine yazacak olursam fx fonksiyonunu oluşturabilirim. X kare eksi sekiz x artı kaç oluyor bu? on iki oluyor. E bana bir F dört değeri lazım arkadaşlar. Bunları yerine yazdığımızda on altı eksi otuz iki artı on ikiden F dört yani P değerimi de eksi dört olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Son adımda bunların kareleri toplamı soruluyor bana. ikinin karesi artı altının karesi artı eksi dördün karesinden bunları derleyip toparladığınızda sorunun cevabının elli altı olması gerektiğini ne yapabiliyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir soru bize parabolü ne yapmış oldu? Hatırlatmış oldu. Yine fırsat buldukça bu tarz soruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu sorulardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. E, ayrılmadan önce bugün tesadüfen e, beni YouTube'dan takip eden iki e, takipçi arkadaşım, öğrenci arkadaşımla karşılaştım. E, kendileriyle güzel bir sohbet ettik. E, sınava dair önemli e, konuları konuştuk. Buradan onlara e, selam söylüyorum. Can ve Doğu'ya, zaten kendileri de bu videoyu izleyeceklerini söylediler. E, yeni videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. E, Can ve Doğu özelinde ve hepinize ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.